iki adet kenevirden altı bin lira kazandık. Bence güzel yani, ekonomi çok hoş olmuş. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Lorenz Roleplay'deyiz. Arkadaşlar Lorenz Roleplay Amerikan, medium ve sesli bir sunucu. Daha önceden de tanıtımını yaptığımız bir sunucu. Şimdi yeni tanıtıma ufaktan geçelim. Şimdi arkadaşlar sunucuda şöyle güzel bir şey olmuş. F bir, F iki vesaire gibi güzel panellerimiz mevcut sunucuda. Burada F birde belirli komutlar, meslekler, sosyal medya gibi birçok şeyimiz var. F ikide burada oyuncu yardım arayüzü var. Gerçekten güzel, saydam bir arayüz. F dörtte burada e, araç modları var. Araç modlarından F P S'i düşük olanlar araçları kapatabiliyorlar arkadaşlar. E, F dokuzda Crosshair, F onda da bu şekilde gördüğünüz gibi e, birçok karakter değişimi, etkili arayüzü gibi birçok panelimiz mevcut. Şimdi farklı bir yere geçelim hemen. Arkadaşlar F on panelimizde şöyle bir açalım F on panelimizi. M'ye bastık. En aşağı indiğimizde burada çark döndür sistemimiz varmış. Burada e, belirli paralar var. Günde bir kere galiba, doğru mu?
Aynen.
Günde bir kere olmak üzere çeviriyoruz. Mesela on bir bin lira kazandım ben. Gayet güzel bir para herhalde ekonomiye göre.
Aynen.
Ekonomiye göre gayet güzel bir para. yüz bin lirayla başlıyoruz galiba zaten.
Aynen öyle.
Yani yüz bin lirayla başlıyoruz. Bu şekilde bir çark sistemimiz var. Onun dışında burada güzel bir oil I G S'miz var. Gerçekten güzel bir yapım olmuş. Noil daha doğrusu. I G S'miz bu şekilde. Şimdi farklı bir yere geçelim. Arkadaşlar sunucuda illegal mesleğimiz olarak burada kenevir mesleğimiz var. Tam şu kısımda haritada gördüğünüz gibi burada kenevir toplama diye yazıyor. Burada slash kenevir boşluk şey, e, kenevir topla yazdığımız zaman keneviri toplayabiliyoruz. Hızlı bir şekilde güzel de bir görünümü var kenevirlerin. E, ancak illegal bir birlikte olmamız gerekiyor. Sol üstte yazdığı gibi. Buradan biz hemen bir kenevir toplayalım. Sonra işleme kısmına gidelim. Arkadaşlar kenevirimizi topladık. Burada biliyorsunuz köprü altı kısmında kenevir işleme yerimiz var. Yani genelde burada oluyor. Kenevir boşluk işle yazıyoruz. Şey birleşik işle yaşıyor, işle yazıyoruz. Konuşamadım. Aşağıda gördüğünüz gibi e, G U I mi desem bir şey çıktı işte. Kenevir işleme başladın, sabırla bekleyesi geldi. Bir adet kenevirden e, iki adet kara para çıktı arkadaşlar. Burada haritanın sağ altında.
Şimdi şöyle, bir tane kenevir topladığın zaman veya yüz tane topladığın zaman hepsini işliyor.
E, direkt hepsini komple işliyor.
Aynen. Yani oyuncularımız uğraş.
Peki süre uzuyor mu?
Evet.
Mesela yüz tane topladınız. Alttaki süre değişiyor ama bir anda işliyor, öyle diyeyim. Bence gayet güzel bir sistem olmuş.
Aynen.
iki tane varmış bende kenevir bu arada. Burada kara para akla dedik. iki adet kenevirden altı bin lira kazandık. Bence güzel yani, ekonomi çok hoş olmuş. Hani insanlar gidip direkt yapıp gelip şey yapabilir burada.
satabilir. Güzel bir e, kenevir sistemimiz var. Çok hoşuma gitti. İyi yani, güzel. Şimdi farklı bir sisteme geçelim yavaştan. Arkadaşlar burada üzüm toplama mesleğimiz var. Bu üzüm toplama şey değil mi? Legal.
Ee, yok aslında legal de yapabilirdik ama aynen şarap yaptığımız için
Şaraba çevirdiğimiz için illegal oluyor. Aynen öyle. Şu anda bir tane üzümümüzü topladık arkadaşlar. Bu hemen karşı tarafta sarap yap yazıyoruz. Şarap yapmaya başlıyor. Bir tane adet kara para kazandık. Kara parayı yine bildiğiniz gibi M'ye bastık. Orada N'ye basınca da ıslık çalıyor bu şekilde. Şurada kara para aklama bölgesinden satmış oluyoruz arkadaşlar. Üzüm toplamamız da bu şekilde. Arkadaşlar karşınızda <clears throat> baya baya güzel bir araç var. Bence çok çok kaliteli bir araç olmuş. Burada e, belirli bir modifiye sistemimiz var. Haritada görüyorsunuz zaten bir anahtar şeyiyle gibi, yani anahtar gibi bir şeyle gözüküyor. Buradan direkt G T A beşteki gibi e, şey yapabiliyoruz. Nasıl diyeyim, modifiye edebiliyoruz ya da Air panelimiz var burada. Air yapabiliyoruz.
hemen şu.
Tam şuraya yanaştıktan sonra. Mesela bayağı bir havaya kaldırabiliyoruz. Fark ederiz zaten. Hatta biraz indirelim. Tam indirelim.
Tekrardan Air panel yazarsan orası gider. O panel.
Böyle biraz da yana kaldırdık mı? Air panel yazalım. Aracımız çok saçma sapan bir şey oldu. Böyle araç birazcık sola yattı gördüğünüz gibi.
Öyle oldu.
Gördüğünüz gibi tek teker, iki teker gidiyoruz bu şekilde. Bence gayet güzel oldu. Hani siz de kullanabilirsiniz ama sağ tarafa çok basmayın. Böyle tek teker oluyorsunuz yoksa. Bu şekilde bir air panel sistemimiz var. Şimdi farklı bir sistemimize geçelim. Arkadaşlar burada e, bir reklam sistemimiz var. Burada televizyon, Interglobal Television'da. T R T Haber yazıyor da o değiştirilir, sorun değil.
Aynen.
Bu reklam, reklam içeriğimiz var. Mesela reklam yazıp e, mesela diyelim ki iş aranır gibi ya da ne bileyim. Hani anladınız siz az çok. Telefon aldıktan sonra telefonunuzun numarası da gözüküyor. Bu şekilde bir I C reklam şeyimiz var. Eğer O O C olarak kullanırsanız ya da Twitter gibi sadece söz paylaşmak için reklam kullanırsanız belirli cezaları alıyorsunuz, haberiniz olsun. Bu şekilde bir e, haber sistemimiz mevcut. Arkadaşlar market sistemimiz var. E, bir dakika, büyük harflerle yazdım. Slash market yazınca bu şekilde bir market yerimiz açılıyor. Burada e, V I P'lerimiz güzel yani orta seviyede ucuz denilebilecek kadar güzel V I P dördümüze kadar çıkıyor. Donate araçlarımız var burada gördüğünüz gibi yüz yirmi liraya helikopter mesela buradan e, böyle bir araç. Supra, McLaren elli liraya McLaren alabiliyorsunuz mesela, gayet ucuz bence. Dodge, Range Rover, Mustang, Lambo, Kawasaki H iki R alabiliyorsunuz. Ee, örneğin burada plakanızı da yaptırabiliyorsunuz beş lira ek ücretle. Bence gayet güzel olmuş arkadaşlar. Market sistemimiz de bu şekilde. Arkadaşlar burada e, skin marketimiz var. Güzel bir skin market var. O mikrofon şey oldu. Burada e, böyle animasyonlu numlock kısımları, kısmından e, sağa sola ilerletme kısmından animasyonlu bir şekilde kıyafet alabiliyorsunuz. Mesela burada güzel bir bayan karakter vesaire var. Onaylıyorum dedikten sonra e, almış oluyorsunuz. Bu şekilde. Tabii ben elli kere bassam için biraz şey oluyor. Ee, bayan karakterimizi almış oluyoruz. Ben az önce birazcık buga soktum. O nedenle gelmedi. Ee, bu şekilde bir skin marketimiz mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Arkadaşlar burada <clears throat> belirli bir donate alanımız var bu şekilde gördüğünüz gibi. Burayı e, birliğinizle gelip işte belirli bir ücret ödeyerek alabilirsiniz. Ya da bir kırk kişi gelirseniz abi, kırk kişiyseniz ya da otuz kişiyseniz ne bileyim. Sunucu sahibiyle konuşacaksınız tabi. Burayı size verirler. Bu şekilde aracınızı koyabildiğiniz. Ha, yerde bazuka var lan. Bakayım. Alamıyorum. Neyse. Ee, aa burada polis falan öldürmüşler. Çarpıp düştük. Neyse, e, böyle güzel bir mekanımız var. Burayı donate olarak alabilirsiniz dediğim gibi. Yapmanız gereken Lorenz Roleplay'in aşağıda Discord adresine girerek Semih abiye ya da e, yüksek yönetim kuruluna ulaşarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tam çetelere layık bir malikane gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapalım. Sunucu arkadaşlar e, bu şekilde. F P S'imiz vesaire de gayet iyi. Zaten aşağıda yazıyor. Şu anda bakayım Show F P S var mı? Aynen, Show F P S'imiz de var. Şu an e, elli sekiz altmış F P S görüyorum. Çok yüksek bir bilgisayarım yok. <laughs> Neredeyse her videoda söylüyorum bunu F P S iyi olduğundan dolayı. Ee, yine güzel bir F P S değeri alıyorum. Sunucu bu şekilde. Umarım videoyu ve sunucuyu beğenmişsinizdir. Bu arada sunucu ne zaman açılacaktı?
Yarın bir Ekim'de.
Yarın, yani bir Ekim'de sunucu açılıyor. O zaman herkes like atmayı unutmasın. Yarın videomu izleyip sunucuya girenler için çok şimdiden teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.